Bir anlat ya, seni beğendiler.
Arkada üç tane kız konuşuyor, tamam mı? Diyorlar ki erkekler şöyle, erkekler böyle. Ben dedim ben ne yaptım ya size dedim.
Sen ama bak Gökhan sen kaşınmışsın.
Atladım. Kaşıdım tabii. Ay, gıdıkladım.
Sen var ya. Vay şerefsiz.
Ben ne yaptım dedim. Ondan muhabbet oldu falan filan. Kız sevdi beni. Dedi ki akşam ne yapıyorsun dedi. Dedim çalışıyorum. Dedi takılmak ister misin? Bir şeyler içmek ister
Nasıl ya?
Ne?
Böyle durdu takside takılmak ister misin mi dedi.
misin dedi. Ha, ben dedim olur.
Bir kişi miler mi yoksa?
Üç kişiler de bir tanesi şu.
Ya hadi ya. Yalan
Ama ama
Oğlum bak saçma sapan
yalan yalan yalan.
bir
şeyler
Yalan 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 yalan.
tanesi.
söylemeyin lan bana. Lan sana sen niye döndün?
Yalan yalan. Yalan. Yalan söylüyor, inanma. Sakin ol Çağrı. Krize giriyor, tutsana lan adamı salak.
Tutun neresinden
Diyorum üç
Tutsana.
tutalım?
kişilermiş. Üç!
Tutun tut!
Anan.
Sakin ol, sakin ol,
Adamın krize girdi adam
Tamam
sakin ol,
ya.
tamam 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 tamam.
sakin. Bir, bir, üç değil, üç değil, bir, üç değil.
Tamam. Bir.
Bir kişi. Bir,
Ha bir
Birmiş birmiş birmiş.
bir.
bir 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 bir.
Yaşlıydı zaten, elli yaş. Pardon lan. Pardon lan. Bu adam ne seviyordu a**ına koyayım.
Tamam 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 tamam.
Adam.
elli diyor.
Deneyecek şeyim ya bu adama.
Adam kalp krizi geçirecek.
Yok bir de koltuk da ya. Kafayı yedin ha.